Görücü usulüyle evlilikler varken bu ülkede kadına şiddet bu kadar rakamlarda değildi. Çünkü görücü usulünde gelenekler vardır. Aileler birbirini araştırır ve bazıları referans olur. Ailesinin geçmişine bakılır, çocuğun geçmişine, hatta mahalle arkadaşlarından bile gizli gizli sorulur, takip edilirdi. Ne zaman ki bu serbest yaşama, evlilik öncesi yaşama, flörtlere, şunlara bunlara başlanıldı, bu rakamlar o zamandan beri fazlalaştı. Bence görücü usulü evlilikler her zaman çok daha sağlıklı. Çünkü en azından birisi sana referans oluyor.
Bir maniniz yoksa görücü usulü gelebilir miyiz Deniz Akkaya size?
Ya sene 2020 olmuş. Gece 20.15'te benim, yani kusura bakmayın. Yani görücü usulü destekleyebilme herhalde Gökay'cığım espri yapıyorsun ve benim şu an tüylerim diken diken oldu. Bu komik bile değil.
Görücü usulü dediğimiz artık şöyle.
Ben konuşabilir miyim? Ben sizi dinledikten sonra ben konuşurken rica ediyorum kesmeyin. Şimdi bizim sohbetlerde olmuyor.
Sohbet anında oluyor öyle şeyler.
Biz karşılıklı konuşuyoruz. Bunun ismi diyalogsa monolog olmaz.
Deniz Hanım buyurun konuşun. Biz burada diyalog halindeyiz. Sohbet programı, buyurun.
Buyursunlar.
Şimdi bakın, insanlar pek tabii ki flört edecekler, pek tabii ki birbirlerini tanıyacaklar, pek tabii ki bir evlilik kurumu içerisinde birbirlerine uygun olup olmadıklarına kendileri karar verecek. Ne münasebet, benim annem, benim babam, benim tenim o adama uyacak mı? Benim acaba psikolojim o adam için uygun mu? Ben sabah erken kalkarım, bu adam kalkmaz. Bu adam çok özür dilerim pis pis tuvalette davranır, geğirir. Ben bunları acaba istiyor muyum? Benim anam babam neye bakar? Onun kaç tane ineği var, kaç tane davarı var.
Ne alakası var?
Öyle bir şey. Öyle ve bu arada da çok gülüyorum artık.
Niye?
Bir konuşayım, ondan sonra cevap verirsiniz.
Ama yani kendi hayatınız üzerinden toplumun değer yargılarını böyle aşağılayamazsınız ki
Ya böyle ben konuşabilir miyim?
Buyursunlar.
Ben konuşabilir miyim?
inek minek yani.
Üst üste binmesin Sevda.
Ben böyle bir şey kabul edemiyorum. Neden? İnsanların, siz gelip burada eskiden bu kadar şiddet yok. Bu trajikomik bir cümle. Eskiden sosyal medya hayatımızda olmadığı için işte sosyal medya bu yüzden gerekiyor. Bu kadınların, şiddet gören kadınların tek çığlık yolu bu oldu. Kadınlar korktukları için analarının evine döndüklerinde babaları da dövdüğü için dönemedikleri için görücü usulüyle evlenmek kadar kötü bir şeyi nasıl desteklersiniz bu masada ya?
Ne alakası var lütfen?
Ya ben bunu, bu toplum Mars'a uzaya roket göndermesi gerekiyor.
Lütfen bu toplumun ne alakası, sizin hayatınızdan ibaret değil. Bu toplum olabilir.
Bunları konuşması gerekmiyor.
Yolluyoruz İHA'ları, SİHA'ları yaptık.
Yok. Görücü usulüyle evlenen bir toplumda böyle bir şey olmaz.
İHA'ları da SİHA'ları da yaptık. Görücü usulü
Giderler 5 yaşında 10 yaşındaki çocuklara göz dikerler.
sizin tercihiniz olmayabilir.
Böyle bir şey yok.
Sizin hayatınız anlat.
Siz ten uyumu
Benim annemin babamın, benim annem babam da görücü usulü
Hayır. Ne saçma böyle ten uyumu ne demek ya? Evlilik öncesi.
üst üste konuşmayalım lütfen.
evlenmedi. Annemle babamın tek evliliğidir.
Benim annem babamın yanında 50 senelik evliliğinde vefat etti.
Lütfen, lütfen.
Görücü usulü diye bir avamlığı burada ben destekleyemem.
Siz desteklemiyorsunuz diye bu ülkenin bu değerine laf söyleyemezsiniz.
Bu çok avamca bir bakış açısı. Bu görücü usulü değer midir bir ülkede?
Bu sizin fikriniz. Sizin hayatınızda veya birçoğun veya bakın dinler.
Görücü usulü yüzünden açın Katarsis diye bir program var.
Bir sussanız ben konuşayım o zaman.
Görücü usulünden beri mağdur olan kaç tane kadın orada gözyaşı döküyor.
Ne alakası var? Ne alakası var?
Dalga mı geçiyorsunuz?
Bütün kadın cinayetleri.
Görücü usulünde kadına sormuyorlar hakkını.
Ya lütfen bir dinler misiniz?
Kadının hakkını yok.
Müge Anlı'ya çıkar. Ona ne alakası var yok canım?
Orada senin anam baban karar veriyor. Böyle saçma sapan bir şey nasıl?
O sizin bakış açınız. Yok öyle bir şey.
Ya benim adıma anam babam niye karar verecek?
Görücü usulünü ne alakası var?
Kafayı mı yediniz siz ya?
Görücü usulü dediğiniz şey, bir dinler misiniz?
Anam babam niye benim adıma karar versin? Ben bu adamla ben yatağa gireceğim.
Üst üste konuşmayalım lütfen.
Bir dinler misiniz?
Ben çocuk yapacağım. Birlikte çocuk büyüteceğim.
Bir kendinize gelin.
Biz aileleri evlendirmiyoruz. Biz bir adamla evleniyoruz.
İşte orada da yanılıyorsunuz. Bak şöyle şimdi dinleyiniz, ben size anlatayım.
Hemen tabii.
Bir kere sizin hayatınız ve hatta benim hayatım bile bu toplumun geleneklerine, göreneklerini ve toplumun genel toplum dediğimiz lütfen onlara bir ölçü ve örnek değildir.
Toplum derken kimi ayırıyorsunuz siz?
Görücü, ya siz kendinizi evlenmeden önce cinsel hayatın olmasını savunuyorsunuz. Siz yok böyle bir şey, ben bunu savunmuyorum.
Ya savunmayın, ben de diyorum ki insanlar cinsel olarak anlaşamıyorsa bir sürü daha aynı yatağa girip 10 senedir 20 sene aşkım kapışmak gelsin burada anlatsın.
Ona o zaman bunu yobazlık ya ne alakası var aşkım?
Bunun için bir sürü kapalı insan gelip terapi görüyor.
Ya size göre ya görsün, açıklar da terapi görüyor.
Getirip ormana kaçırıp arkadan beraber oluyor. Saçma sapan ilişkilere giriyorlar.
Açıklar da terapi görüyor.
Böyle bir şey yok. Saçma sapan şeyleri burada desteklemeyin.
Evlilik öncesi ya lütfen biraz sakin olur musunuz ya?
Bu ne bağnazlıktır ya? Bağnazlığın da bir sınırı olsun.
Bağnaz, asıl bağnaz düşünce sizinkisi.
Allah göstermesin.
Kendinizden başka kimsenin hayatına saygı duymuyorsunuz.
Benim babam bu televizyonu seyrediyor. Benim babamın seyrettiği bir yayında burada
Üst üste konuşmayalım.
Lütfen.
kimse görücü usulünü destekleyemez. Yazık ya.
Ayrıca ne demek destekleyemez? Ben destekliyorum. Sizin hayatınızı da veya başkasının hayatını da desteklemek zorunda değilim.
Bravo, tebrik ederim.
Saygı duyuyorum.
Benimkini zaten desteklemeyin.
Evet, zaten desteklemiyorum.
Desteklemeyin.
Ama kınamam, saygı duyarım.
Benim çocuğum 11 yaşında 18 yaşına geldiğinde ben kendim uygun gördüğüm adamla evlendireceğim.
Siz de insanların hayatına saygı duyun. Ne alakası var?
Bu nasıl bir acımasızca tavırdır?
Önce dinlemeyi öğrenin. Teminden beri bağırıyorsunuz.
Bir şey söyleyeceğim.
Peki. Bu ülkenin örfüne, adetine, geleneklerine, göreneklerine
Dinlemeyi öğrenin kelimesini söyleyecek. Sürekli benimle birlikte lafa girip
Bir saniye üst üste
burada laf
konuşmayın.
konuşmayın lütfen.
söyleyemezsiniz. Lütfen. Bu ülkede görücü usulü dediğiniz
Üst üste değil.
Bu ülkenin göreneği değil görücü usulü.
şey, lütfen. Hayır, bizim örfümüz, adetimiz. Ve ayrıca artık görücü usulünde anne baba karar vermiyor.
Siz devam edin buna. Yazıklar olsun ya. Kız çocuklarını mahveden zihniyet sizsiniz işte.
Hayır
Üst üste
Kız çocuklarını
efendim. Ya bir
konuştuğunuz zaman
mahveden.
kendinize gelir misiniz siz?
olmuyor.
Yazıklar olsun.
Haddinizi aşmayın lütfen.
Yazıklar olsun.
Bu ülkede ne alakası var?
Kız çocukları görücü usulüyle evlenmeyecek bu ülkede.
Siz evlendirmeyin.
Evlenmeyecek. Kız çocukları kim seviyorsa kime aşıksa onunla evlenecek.
Buna kimse bir şey söylemiyor.
Ben veya onun babasının karar verdiği adamla evlenmeyecek.
Ne alakası var?
Oh!
Görücü usulü ne demek? Önce onu öğrenin.
Ne diyorsunuz ya?
Görücü usulü, bir dinleyin. Görücü usulü kız hiç de bilmiyorsunuz.
Ben görücü usulü ne olduğunu çok iyi biliyorum.
Bilseniz bunu demezsiniz. Burada kalkıp Da koskoca bir 85 milyonun değer yargılarına bağnazlık, yobazlık dedirtmem ben.
Yemezler. Ben değer yargılarını oynamıyorum. Boşu boşuna bu tribünlere oynamayın.
Oynuyorsun. Oynuyorsun.
Boş konuşma bu.
Dinlemeyi öğren önce. Lütfen. Şunu söyleyeyim bir saniye.
Görücü usulü nedir ya?
Bir saniye.
Görücü usulü yazıklar olsun. Kız çocukları sizin yüzünüzden bu ülkede şiddet görüyor ya.
Sesi kısar mısınız? Çünkü açıklamam gerekiyor. Görücü usulü, görücü usulü Gökay'cığım.
Sevgili Deniz.
Görücü usulünde aileler sebep olur.
Tamam sen de Sevda şimdi.
Kızla erkek tanıştırılır. Yemeğe giderler. Hatta şimdi çok dindar aileler dahi erkek ve kızın bir ay, 1,5 ay birlikte yemek yemelerini, sohbet etmelerini sağlayarak onların birbirlerinden bir elektrik alıp almadığını ve en son onlara soruyorlar. Kızım ne düşünüyorsun? Oğlum ne düşünüyorsun? Görücü usulü budur. Hatta çok eski zamanlarda görücü usulünde kız ve erkeği bir araya, hani çok daha kapalı toplumken bundan 150 sene önce bile bir odaya yanlarında aile büyükleri varken onlar giderdi, onlarla birlikte sohbet ederlerdi. Görücü usulü bağnazlık değildir. Herkesin bir hayatı vardır ve herkes istediği hayatı bu ülkede yaşıyor. Ama kimse kendi hayatı üzerinden, ben de dahil olmak üzere, başkalarının hayatını ya da bir toplumun geleneğini, göreneğini ve başka insanların yaptıklarını daha hala sapıklık derecesine kadar getiremez. Görücü usulü önemli bir değerdir. İsteyen görücü usulüyle evlenir.
Böyle bir istatistik var mı elinizde? Görücü usulüyle olanlarda şiddetin daha az olduğu yönünde falan.
Hayır. Şimdi rakamlara bakarsınız yıllardır son
Aksini ben yarın getireceğim. Şimdi yazdım avukatıma.
50 yılda kadına şiddet rakamlarına bakarsın, toplumun değişen değer yargılarına, kültürüne, değişen hayat standardına bakarsın, rakamlar yükselmiştir. Bunun sebeplerini ayıklarsın. Öyle iki kelimeyle bunu anlatamazsın ama bak burada asıl problem şu. Biz asıl yobazlık nedir biliyor musunuz? Hep böyle sakallı cübbeli insanlara ya da dindar insanlara yobaz yaftası vurulmuştur. Asıl yobazlık inanan inanmayan, kılan kılmayan, ateist dinsiz. Eğer başkasının hayatına saygı duymayıp onu dibine kadar eleştirip yok sayıyorsan ve aşağılıyorsan bu her kesim için yobazlıktır. O yüzden hiçbirimiz yobaz olmayalım. Ben herkesin hayatına saygılıyım ama doğru doğrudur. Yanlış yanlıştır. Evlilik öncesi cinsel yaşamı tercih edenler tercih ediyor ama örfümüze, adetimize, geleneklerimize aykırı bir şeydir.
İkili ilişkiler.